Başkent gündeminden herkese merhaba. Haftanın öne çıkan başlıklarıyla karşınızdayız. Başkan Yavaş'ın internete erişim hakkının temel bir insan hakkı olduğuna inanıyoruz diyerek duyurduğu başkent meydanlarına ücretsiz internet hizmeti her geçen gün yaygınlaşıyor. Ankara Kalesi, Hacı Bayram Veli Camii ve Bahçeli Evler Adnan Ötüken Parkı'nın da eklenmesiyle ücretsiz Wi-Fi hizmeti verilen meydan sayısı yirmi yediye ulaştı. Projenin ilk etabının ise yüzde yetmişi tamamlanmış oldu. Kırsal kalkınmaya destek vermek ve toprak verimliliğini arttırmak amacıyla bir ilke daha imza atan Büyükşehir Belediyesi sıvı gübre üretti. Belplus tarafından üretilen organik ve Orga Mineral Pro yedi gübre, Tarım ve Orman Bakanlığı onaylı organik ürünler tescil belgesi aldı. Gübre, başkentli çiftçilere ücretsiz olarak dağıtılacak. Başkan Yavaş, taksici esnafına verdiği bir sözü daha gerçekleştirdi. Kent Estetiği Daire Başkanlığı, mimar ve iç mimarlarının tasarladığı taksi duraklarının ilk uygulama adresi Çukurambar oldu. Ankaralılar için sağlıklı, kaliteli ve katkısız ekmekleri hijyenik ortamda günlük olarak üretmeye devam eden Halk Ekmek Fabrikası'nda kadın istihdamı her geçen gün artıyor. Üretim sorumlusundan iş güvenliği sağlığı uzmanına, gıda güvenliğinden kalite kontrolüne, temizlikten sevkiyata kadar her alanda kadınlar çalışıyor. ASKİ Genel Müdürlüğü altyapı atağını sürdürüyor. Bala'nın kırk yıldır devam eden içme suyu sorununu çözüme kavuşturmak için harekete geçen ASKİ, Göztepe Mahallesi'nde üç bin metreküplük kapasiteli yeni su deposunu bayram sonrası için devreye sokmaya hazırlanıyor. Yaklaşık otuz bin kişinin yaşadığı ilçede su sorununu çözeceklerini belirten ASKİ Genel Müdürü Erdoğan Öztürk, bir yıl içinde Ankara'nın kırsal mahallelerinde içme suyu anlamında ciddi çözümlere ulaşmış olacağız dedi. Bu haftalıkta Başkent gündeminin sonuna geldik. Haftaya yeni haberlerle görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.